Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel iki renkli, lale görünümlü, oldukça şık duran modelimin yapılışını anlatacağım. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz, çok kullanışlı, görüntüsü de şahane duran bu modelim ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Modelim altı ve katlarından oluşmakta. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu güzel modelimin yapılışına geçelim. İlmeklerimi attım ve örgüme başlayacağım. Ben dört model olacak şekilde yirmi dört ilmek, iki de kenar ilmeğim olacak şekilde yirmi altı ilmek atarak örgüme başlıyorum. Bir iki sıra haroşa örmek istiyorum. Daha sonra modelimi uygulayacağım. Yani önde de arkada da düz örerek haroşalarımı elde ediyorum. Daha sonra modelimin kurulumuna geçeceğim. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünüze geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bir iki sıra düz olarak örüp geliyorum. Bu şekilde bir iki sıra haroşamı ördüm ve diğer rengimi aldım. Modelimi kurmaya başlıyorum. Ön yüzdeyim. Kenardaki bir tane ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bir taneyi ördükten sonra devam ediyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane düzümü ördükten sonra iki tane ilmek örmeden alıyorum. İki tane örüyorum tekrar ve birinci modelimi kurmuş oldum. İki tane düz ördüm, iki tane örmeden aldım, iki tane düz ördüm. Devam ediyorum. İkinci modelime geçiyorum. İki tane örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Şu şekilde ikinci modelimi de kurmuş oldum. Aynı şekilde üçüncü modelime geçiyorum. Devam ediyorum. İki tane örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İki tane örüyorum. Üçüncüyü de yaptık. Dördüncüye geçiyoruz. İki tane ör. İki tane örmeden al. İki tane düz ör. Kenar ilmeği.
Arka yüzde, arka yüzde de kenardaki ilmeğimi örüyorum. Ördüğüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de ipim önde olacak şekilde örmeden, şimdiden çıktı. Örmeden şişime takıyorum bu iki ilmeğimi de. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi arka sırada da aynı şekilde ipim önde olacak şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde ters örüyorum. Örmeden aldığımı örmeden şişime geçiriyorum. Diğerlerini ters örüyorum. Kenar ilmeği. Dönüyorum ve diğer rengime geçiyorum. Sarıyla yaptıktan sonra diğer rengime geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra buradaki örmeden aldığım ilmeğimle iki tane ördüğüm ilmeğimi şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Ve hepsini düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Buradaki örmeden aldığım ilmeğimle buradaki iki diğer renkli ipimi bu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Şişime takıyorum ve hepsini üç tane ilmeğimde düz olarak örüyorum tek tek. Bu şekilde. Devam ediyorum. Burada örmeden aldığım ilmeğimle iki tane ördüğüm ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve bunları tek tek düz olarak örüyorum üç tane ilmeğimi. Devam ediyorum. Buradaki ilmeğimi iki ilmeğimle bir tane örmeden aldığım ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Örmeden aldığım bir tane ilmeğimle ördüğüm iki tane diğer renkli ilmeklerimi yer değiştirdim ve düz olarak ördüm daha sonra bu ilmeklerimi hepsini. Evet, tekrar aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum ilmeklerimin, düz olarak örüyorum. Son kez ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum ve hepsini düz olarak örüyorum.
Bu şekilde. Dönüyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka sıradayım. Dördüncü sıram modelimin son sırası. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum bütün ilmeklerimi. Modelim altı ilmekten ve dört sıradan oluşan, yapımı oldukça kolay ve gösterişli bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde dönüyoruz ve modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bir sıra daha göstereyim, daha anlaşılır olabilmesi açısından. Beyazla işim bittikten sonra diğer sarı rengime geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tane düz örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İki düz örüyorum ve birinci modelimi kurmuş oluyorum. Devam ediyorum. İki düz örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İki düz ör ve ikinci modelimi de kurmuş oldum. Devam ediyorum. İki düz örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İpim arkada olacak şekilde iki tane daha düz örüyorum. İki düz ör. İki tane örmeden al. İki tane düz örüyorum. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka sırada da ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Buradaki ördüğüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi örmeden şişime geçiriyorum. Arka sırada da bu işlemi yapıyoruz. Ördüklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığımı arka sırada da ipim önde olacak şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Ve dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Ön yüze geldiğimizde diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimize geçtiğimizde kenardaki ilmeğimizi örüyoruz. Kenardaki ilmeğimizi ördükten sonra burada bir tane örmediğimiz ilmeğimizle diğer iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra. Devam ediyorum. Örmediğim ilmeğimle diğer ördüğüm iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bir sağa bakacak, bir de sola yatacak şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Örmediğim ilmeklerimi bu şekilde.
Ve daha sonra bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hepsini düz olarak örüyorum. Buraya geldiğimde örmeden aldığım ilmeğimle ördüğüm ikili ilmeğimi şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Aynı şekilde örmeden aldığımla ördüğüm iki tane ilmeğimi şişime takıyorum. Yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum. Son kez ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Devam ediyorum ve burada bütün ilmeklerimi son sıram modelimin hepsini sıra sonuna kadar hiçbir şey yapmadan ters olarak örüyorum bütün ilmeklerimi. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim ve modelim ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde ilerlemiş şekli. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.